Bugün sosyal hizmet alanı olarak yapımını tamamladığımız semt pazarcıları esnafımıza tahsis ettiğimiz bu mütevazi yatırımın açılışını gerçekleştiriyoruz. Yatırımımız mütevazi olsa da fonksiyonu büyük. Zira bu alanda önceden var olan metruk bina şimdi ayrıntısına girmek istemediğim nahoş kullanımlara sebebiyet verdiği cihetle mahalle sakinlerimizi rahatsız ediyordu. Değerli misafirlerimiz, bir taraftan da bu bölgede bugün olduğu gibi her salı semt pazarı kurulmakta olup pazarcı esnafımız ve pazara gelen vatandaşlarımız ihtiyaçlarını giderebilecekleri bir mekana gereksinim duyuyordu. Ayrıca pazarcı kardeşlerimizin bir dernek binasına ihtiyaçları vardı. İmar açısından maksimum alanı üreterek burada bu ihtiyaçları optimal bir şekilde karşıladık. Güzel hizmetler yapılsın buralarda. Bismillahirrahmanirrahim.